Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün yedinci sınıf rasyonel sayı problemleri video çözümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. İlk olarak rasyonel sayı problemleri nasıl çözülür buna değinelim. Şimdi arkadaşlar, rasyonel sayılarda dört işlemi öğrendik. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma. Eğer biz bu dört işlemin nasıl yapıldığını iyi bilmezsek rasyonel sayı problemlerini de çözmemiz çok zor. O yüzden öncelikle bunu iyice kavramalıyız. Sonra bunu öğrendik mi? Öğrendik. O zaman problemimizi karşımıza alıp ne yapacağız? Sorumuzu tane tane, cümle cümle anlayarak okuyacağız. Yani bir Türkçe sorusu, bir paragraf okur gibi değil. Cümle cümle her cümleyi anlayarak okuyacağız. Sonra her cümlede önemli yerler var, anahtar kelimeler var. Bu önemli yerlerin arkadaşlar ne yapacağız? Altını çizeceğiz. Bu anahtar kelimeler bize soruyu çözdürecek. Daha sonra soru bize ne vermiş, bizden ne istiyor? İlkokulda sınıf öğretmenimiz bize yapardı. Problem sorduğunda önce verilenleri yazmamızı, sonra istenenleri yazmamızı isterdi. En son çözümü yapardık. İşte biz de verilenleri, istenenleri belki yazmayacağız ama bize sorunun ne verdiğini, sonra bizden ne istediğini belirleyip öyle çözmeye devam edeceğiz. Ve son olarak da bunları belirledikten sonra gençler, çözümü hemen tek hamlede yapamayız. Ne yapacağız? Adım adım ilerleyerek, işlem sırasına uyarak, ne yapmamız gerektiğine karar vererek tek tek adım adım çözüp sonuca ulaşacağız arkadaşlar. İşte böyle yaptığımız zaman rasyonel sayı problemleri bizim için korkulu rüya olmaktan çıkacak. O zaman hemen sorularımıza başlayalım. Sinan maaşının dörtte birini kiraya, altıda birini ise market alışverişlerine harcamıştır. Buna göre geriye maaşının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi arkadaşlar dörtte birini kiraya, altıda birini markete harcıyor ya. Toplamda ne kadar harcamış, kaçta kaçını harcamış? İlk olarak bunu bulmamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Dörtte bir ile altıda biri toplayacağız arkadaşlar. Toplama işlemlerinde ne olması gerekiyordu? Paydaların eşit olması gerekiyordu. dört ve altı on iki de eşitlenir. O zaman dördü üç ile altıyı da iki ile genişletiyorum. üç kere bir üç, üç kere dört on iki artı iki kere bir iki, iki kere altı on iki. Evet, paydalar eşitlendi. Artık payları toplayabiliriz. üç artı iki beş, beş bölü on ikisini harcadığını anladık biz. Peki Harcadığını anladık diyelim. Peki neyi soruyor bize? Geriye kaçta kaçı kalmıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar on ikide beşini harcadıysa bir şeyin tamamı ne olmalı? Bir tam olmalı. Yani burada şunu demek istiyorum. on iki parçaya bölüp beşini harcamışız. O zaman on iki parçaya bölmüşsek bir şeyin tamamı bir tamdır. Yani burada payda on iki olduğu için on iki de on ikidir. on iki de on ikiden beş bölü on ikiyi çıkaracağım. Geriye kaçta kaçı kaldığını bulacağım. on iki eksi beşten yedi bölü on iki çıkar. Geriye kalan arkadaşlar. Böyle sorularda geriye kalanı bulmak için tekrar söylüyorum. Bir tamdan, yani payda neyse ona göre bir tamı ayarlayacağız. Burada payda on iki olduğu için on iki de on iki dedik. Çünkü bu bir tama eşittir. on iki de on ikiden beş bölü on ikiyi çıkardık ve yedi bölü on ikisi kaldığını bulmuş olduk arkadaşlar. Bir diğer sorumuz iki tam bir bölü üç litre yağ bir bölü dokuz litrelik şişelere doldurulacaktır. Buna göre bu iş için kaç şişeye ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar öğrencilerimiz en çok şunda zorlanıyor. Yani böyle kesirli verildiği zaman problem, toplama mı yapacağız, çıkarma mı, çarpma mı, bölme mi, bunu belirlemekte zorlanıyorlar. O zaman ben de diyorum ki normal değerler verin, tam sayı değerleri. Mesela yirmi litre yağ dört litrelik şişelere doldurulsaydı nasıl yapardınız? yirmiyi dörde bölerdim, beş şişeye ihtiyaç olduğunu bulurdum. İşte aynı şekilde elimizdeki toplam yağ miktarını bir tane şişenin alacağı yağ miktarına böldüğümüzde kaç şişeye ihtiyacımız olduğunu bulacağız. Bu çok önemli bir taktiktir. Ne yapın? Tam sayı gibi düşünün. Ne yapacağınıza karar verin. Ondan sonra işleme başlayın. Burada dediğim gibi bölme yapmamız gerekiyor. iki tam bir bölü üçü bir bölü dokuza böleceğiz. Ama arkadaşlar ne olacak? Biz bu haliyle bölemeyiz. Bu tam sayılı kesri önce bir bileşik kesre çevirelim. iki kere üç altı, bir daha yedi. Demek ki yedi bölü üç litre yağ var elimizde ve biz bunu bir bölü dokuz litrelik şişelere koyacağız. Şimdi bölmede kural neydi? Birinci kesri aynen yaz, ikinci kesri evet ters çevirip çarpacağız arkadaşlar. O zaman yedi bölü üç çarpı bir bölü dokuzu ters çeviriyorum. dokuz bölü bir olarak ve çarpıyorum. Şimdi istersek şunu yapabiliriz. Payları çarp paya yaz, paydayı çarp paydaya yaz şeklinde veya sadeleştirmeyi de kullanabiliriz. Çarpma e, konu videosunda göstermiştik bunları. dokuz ile üç sadeleşir. dokuzu üçe böldüm üç, üçü üçe böldüm bir. E ne oldu? yedi kere üç yirmi bir bölü bir kere bir bir. Yani yirmi bir bölü birden yirmi bir şişeye ihtiyaç vardır diyoruz arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz, hafta içi günde yedi bölü iki saat ders çalışan Merve, hafta sonu günde beş bölü dört saat ders çalıştığına göre bir haftada toplam kaç saat ders çalışmıştır diyor. Bakın arkadaşlar, önemli yerlerin altını çizdik. Hafta içi günde yedi bölü iki saat ders çalışıyorsa hafta içi kaç gün? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma beş gün. O zaman beş ile yedi bölü ikiyi çarpmalıyız ki hafta içi toplam ne kadar ders çalıştığını bulalım. beş ile yedi bölü ikiyi çarparken arkadaşlar beşin altında gizli bir olduğunu unutmayın. beş kere yedi otuz beş, bir kere iki iki. Yani hafta içi toplamda otuz beş bölü iki saat ders çalışmış. Devam ediyorum. Hafta sonu ise günde beş bölü dört saat. E hafta sonu kaç gün var? Cumartesi ve pazar olmak üzere iki gün var. O zaman iki çarpı beş bölü dört yapalım. Bunun altına gizli birimizi koyalım. Koymasak da olur ama hani daha iyi görün, daha iyi anlayın diye koyuyorum arkadaşlar. iki kere beş on, bir kere dört dört. Ne olmuş oldu? on bölü dört saat hafta sonu, otuz beş bölü iki saat hafta içi. He, hatta şunu da yapabiliriz değil mi? Bakın burada sadeleştirme var. on bölü dört saat nedir arkadaşlar? iki ile sadeleştirirsek beş bölü iki saat hafta sonu ders çalıştığını görmüş olduk. E bize neyi soruyor? Bir haftada toplam kaç saat ders çalışmıştır diye soruyor. Hafta içi toplam otuz beş bölü iki idi. Hafta sonu toplam beş bölü iki. Bunları toplayacağız ve bir haftadakini bulmuş olacağız. E paydalar eşit. otuz beş artı beş kırk yapar. Paydamız değişmez. kırk bölü ikiden bir haftada toplam yirmi saat ders çalışmış olduğunu bulduk. Bir diğer sorumuz, Ali seksen lirasının beşte ikisini harcarsa geriye kaç T L'si kalır diyor. Arkadaşlar bakın, her zaman söylediğim bir şey var. Nin, nın, si, sı gibi ifade varsa burada ne demiş mesela? seksen T L'sinin beşte ikisi. Böyle ifadeler varsa, nin, nın, si, sı gibi ifadeler varsa arkadaşlar ne yapacağız? Çarpma yaparak bir tam sayının kesir kadarını bulacağız. Aslında burada seksen liranın beşte ikisini soruyor. Yani tam sayının kesir kadarını soruyor. Böyle olduğunda arkadaşlar, yani nin, nın, si, sı gibi ifadeler olduğunda çarpma yaparak bulacağız kesir kadarını. seksen T L'nin çarpı beşte ikisini bulacağız. Bakın seksen çarpı beşte iki yapıyoruz. Şimdi Zorlananlar için altına gizli birimizi koyalım biz gene. Ne oldu? seksen bölü bir çarpı beşte iki oldu. Evet arkadaşlar, burada çarpmada sadeleştirme oluyordu. Yukarıdaki seksen ile aşağıdaki beş sadeleşir. sekseni beşe böldüm on altı, beşi beşe böldüm bir. Yani seksenin beşte ikisi on altı kere iki otuz iki bölü bir kere bir bir, yani otuz iki T L'ymiş. O zaman arkadaşlar Ali otuz iki lirasını harcamış seksen lirasının. Bana geriye kalanı soruyor. Ne yapacağız? seksen liraydı baştaki paramız. otuz iki lirasını çıkaracağız. Sıfırdan iki çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. Buradan onluk alınca yedi kalmıştı. yediden üç çıktı. dört kaldı. Demek ki arkadaşlar Ali otuz iki liraya harcayınca geriye kalan para kırk sekiz lira. Bir diğer sorumuz İkra iki yüz kırk sayfalık bir kitabın birinci gün altıda birini, bakın birinci gün altıda birini, ikinci gün ise beşte üçünü okursa bu iki günde toplam kaç sayfa kitap okumuş olur diyor. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Nin'in sisi az önce söylemiştik. Burada da kitabın altıda biri. Bakın aslında Türkçedeki belirtili isim tamlaması diyeceğim ama in i, sinin i gibi ifadeler varsa ne yapacağız? Yani bir tam sayının kesir kadarını bulurken ne yapıyoruz demiştik? Çarpma. Evet, doğru söylediniz. O zaman iki yüz kırkın altıda birini hesaplayalım. iki yüz kırk çarpı bir bölü altı. Arkadaşlar bunun altında gizli bir var ama yazsak da olur, yazmasak da olur. Ben onu e, görün diye söylemiştim. Ne olacak? iki yüz kırkı altıya bölüyorum. kırk çıkar. kırk kere bir kırk. Demek ki kırk sayfa okudu birinci gün. Şöyle de yazalım birinci gün diye. Devam ediyorum. İkinci gün ise beşte üçünü okumuş. Yine iki yüz kırk sayfadan bahsediyor arkadaşlar. Aynı kitabın beşte üçünü. O zaman iki yüz kırkın beşte üçünü okuyacak ikinci gün. Ne yapar? iki yüz kırkı beşe bölerim. kırk sekiz. kırk sekiz kere üç yüz kırk dört sayfa yapar arkadaşlar. O zaman ikinci günde yüz kırk dört sayfa okumuş oldu. Bize neyi soruyor? Bu iki günde toplam kaç sayfa okumuş olur? O zaman arkadaşlar bu ikisini topluyorum. yüz kırk dört, kırk daha yüz seksen dört sayfa okumuş olur toplamda.
Bir diğer sorumuz, Muzaffer üç bin iki yüz liranın önce üç bölü dördünü, sonra geriye kalanın, bak burası çok önemli, geriye kalanın diyor. Geriye kalanın beşte ikisini harcarsa geriye kaç T L parası kalmış olur? Arkadaşlar sorularda bir önceki soruda olduğu gibi ne olmuştu? Bir önceki soruda toplam kitabın sayfa sayısının kaçta kaç olduğunu söylemişti ikinci gün ama burada öyle demiyor. Tüm paranın beşte ikisi demiyor. Geriye kalanın beşte ikisi diyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Sorularda geriye kalanın ifadesi var mı yok mu? Şimdi üç bin iki yüz lira paramız var. Ne yapacağız? Önce bunun dörtte üçünü. Bakın gene nin, nın, ü ifadesi var. Ne olacak? Çarpma. Yani tam sayının kesir kadarını bulurken ne yapıyoruz? Çarparak buluyoruz. üç bin iki yüzü dörtte üçünü bulalım. üç bin iki yüzü dörde böldük arkadaşlar. sekiz yüz. sekiz yüz kere üç iki bin dört yüz T L. O zaman önce iki bin dört yüzünü harcıyor. Sonra geriye kalanın dediği için ben harcadığını çıkarmam gerekiyor. üç bin iki yüzden iki bin dört yüzü çıkarıyorum arkadaşlar. sıfır, sıfır, on ikiden dört çıktı sekiz, ikiden iki çıktı sıfır. Demek ki dörtte üçünü harcayınca geriye sekiz yüz lira kaldı. Sonra bu geriye kalanın beşte ikisi gene nin'in c'si. Bakın yine tam sayının kesir kadarı. Yani bu geriye kalan sekiz yüz liranın sekiz yüz çarpı beşte ikisini bulacağız. O zaman sekiz yüzü beşe bölüp iki ile çarpalım. sekiz yüzü beşe bölersek arkadaşlar yüz altmış yapar. yüz altmış ile ikiyi çarparsak üç yüz yirmi T L yapıyor. Evet, ikinci durumda da üç yüz yirmi T L harcadı. Geriye kaç lira parası kaldı diyor. Zaten en son sekiz yüz lirası kalmıştı. sekiz yüz liradan da üç yüz yirmi lirayı harcadığında sıfırdan sıfır çıktı sıfır. onluk aldık, ondan iki çıktı sekiz, yediden üç çıktı dört. Yani son durumda dört yüz seksen lira parası kalmış oldu arkadaşlar. Evet, şimdi önemli bir sorumuza geldik arkadaşlar. Buna yıldız koyalım. Bu soruyu birkaç değişik yolla size anlatacağım. Diyor ki tamamı dolu olan bir depodaki suyun önce dörtte biri, sonra geriye kalanın üçte biri harcandığında geriye beş yüz litre su kalmaktadır. Buna göre bu deponun tamamı kaç litre su almaktadır? Şimdi arkadaşlar önce dörtte birini, ha şöyle yapayım. Birinci yol diyelim.
Önce depodaki suyun dörtte birini harcıyor ya. Ne demiştik? Depodaki suyun tamamı payda dört olduğu için dörtte dört diye isimlendirilir. Bir tamı eşittir. Önce dörtte birini harcayacaksak dörtte dörtten dörtte biri çıkarıyoruz. Paydalar zaten eşit. Zaten ona göre ayarladık. dört eksi birden üç bölü dördü kalır ilk durumda. Ne diyor bize? Sonra geriye kalanın, yani üç bölü dördün bir bölü üçü. Çünkü geriye kalan üç bölü dördü. O zaman üç bölü dördün bir bölü üçü demek yine ninnin ifadesi var arkadaşlar. Yani üç bölü dördün bir bölü üçünü yine çarpma yaparak bulacağız. üç bölü dördün bir bölü üçü arkadaşlar. Burada üçler sadeleşir. Neye eşittir? dörtte birine. He, burada dörtte üçü kalmıştı. Dörtte biri daha gitti. Geriye ne kadar kaldı bunu bulalım. Dörtte üçten dörtte biri çıkardım. Son durumda arkadaşlar dörtte ikisi kaldı geriye. Bakın tamamı dörtte dörttü. Önce dörtte birini harcadık. Dörtte üçü kaldı. Bu kalanın üçte biri ninnin olduğu için çarptık. Ne olacak? Üçler gitti. Dörtte biri daha harcandığını anladık. E dörtte üçü kalmıştı en son. Dörtte biri daha gitti. Dörtte ikisi kaldı. İşte son durumda geriye beş yüz litre su kaldı diyor. Dörtte iki arkadaşlar yarısı demek değil mi? Ya da şöyle diyelim. Bakın dörtte ikisi yarısı tamam. Şöyle de düşünebilirsiniz. iki pay beş yüze eşit. E bana tamamını soruyor. Tamamı dört pay değil mi? Çünkü dört parçaya bölüp ikisini almışım. O zaman ne yapar arkadaşlar? iki pay beş yüz ise dört pay ne olacaktır? Bunun iki katı olacaktır. bin litre olacaktır arkadaşlar tamam. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. iki pay beş yüz ise bir payı bulmak için beş yüzü ikiye böldüm. iki yüz elli. dört paydı tamamı. iki yüz elliyi dört ile çarptım. bin litre olmuş oldu tamamı arkadaşlar deponun. Şimdi ikinci yolumuzla anlatalım. Bakın bunu şekil çizerek yapacağım. Önce dörtte birini harcamışız depodaki suyun. Yine dört parçaya böleceğim. Daha doğrusu şekille göstereceğim. Şöyle dört tane kutu çiziyorum. Önce bunun dörtte birini harcamışız. E, dört parçaya bölüp birini harcıyoruz anlamına geliyor. O zaman bir taneyi şöyle harcayalım. Geriye üç kutu suyumuz kaldı. Burada ne diyor? Geriye kalanın üçte biri. E, geriye kalan zaten üç kutu. üçün üçte biri nedir? üç çarpı bir bölü üçten üçler gider bir kutu. O zaman sonradan da ne yapacağız? Geriye kalanın üçte birini, yani bir kutuyu daha harcayacağız. Ve en son geriye ne kalmış olacak? beş yüz litre kalmış olacak arkadaşlar.
Evet, buradaki iki kutu beş yüz litreye eşitse beş yüzü ikiye bölüyoruz. Her bir kutunun iki yüz elli litreye eşit olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. O zaman bize neyi soruyordu? Her bir kutu iki yüz elli litre, depodaki suyun tamamını soruyordu. E, dört kutu şeklinde yazmıştık. iki yüz elli çarpı dörtten arkadaşlar ne yapacak? bin litre olmuş olacak depodaki suyumuzun tamamı. Peki hocam burada şöyle bir şey oldu. Hani dörtte birini aldın. Geriye üç kutu kaldığı için hemen üçte birini bulabildin. Çünkü üç üçe bölünüyor. Ya bölünemeseydi hocam ne yapacaktınız diye düşünenler olabilir. İşte öyle zamanlarda arkadaşlar biz şunu yapıyoruz. Onu da üçüncü yol olarak gösterelim. Bakın burada bir dörde bölme bir de üçe bölme muhabbeti var ya. dört kere üç on iki. Hani hem dörde hem de üçe bölünen bir sayı alalım diye düşünüyoruz. dört kere üç on iki kutu çiziyoruz. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört. Şuradan da şöyle üç sıra yapalım. dört kere üç on iki kutu çizdik. Şu an elimizde on iki kutu var. Bunun önce dörtte birini harcıyoruz. O zaman on iki kutunun dörtte biri, on ikiyi dörde böldük. üç, üç kere bir üç. Yani şu üç kutuyu önce harcadık. Sonra geriye kalanın üçte biri diyor. Geriye arkadaşlar üç, altı, dokuz kutu kaldı. dokuzun üçte birini harcayacağız. Bakın bölünebilen sayılar çıkıyor o yüzden. Hani hem dördün hem de üçün katını aldığımızda. Amaç o aslında. dokuzu üçe böldük. Bir saniye, üçte biri demiştik. dokuzu üçe böldük üç. üç kere bir üç. Yani ikinci durumda da üç kutu gitti. E son durumda ne diyor? Geriye beş yüz litre su kaldı. O zaman arkadaşlar şurası beş yüz litre olmuş oldu. Demek ki iki, dört, altı. altı kutu beş yüz litre ise deponun tamamını soruyor. Deponun tamamı on iki kutu. O zaman altı kutu bunun yarısı. Tamamı ne olur? beş yüz kere ikiden bin litre olmuş olur arkadaşlar. Bakın üçünde de cevabımız aynı çıktı ki aynı çıkmak zorundaydı zaten. Burada demek istediğim olay şu arkadaşlar. Bu bazen çok karışık sayılar gelebilir. İşin içinden çıkamayabilirsiniz birinci yolda. O zaman ne yapın? Şu şekilli yöntemi, kutulu yöntemi kullanın. beşinci sınıf öğrencilerimize biz hep bu yolla çözüyoruz zaten daha iyi anlayabilsinler diye. Ama dediğim gibi bazen burada hani bir parçayı aldıktan sonra üç parça kaldı. üç üçe kolay bölünen bir sayı oldu ama bu her zaman denk gelmeyebilir. Öyle olduğunda dediğim gibi bir dörde bir de üçe bölme muhabbeti olduğu için dört ile üçün katı olan, ortak katı olan ne olacak? on ikiyi e, alabilirsiniz. Yani dört kere üçten on iki kutu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz, bir sınıftaki öğrencilerin dokuzda beşi kızmış. Bu sınıfta on iki erkek olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar, dokuzda beşi kızsa bir sınıfın tamamı nedir? Payda dokuz olduğuna göre dokuzda dokuzdur. dokuzda beşini çıkartırız, yani kızları çıkarttığımızda geriye dört bölü dokuzu kalır. Bu dört bölü dokuzu nedir arkadaşlar? Erkektir. O zaman şöyle yapabiliriz arkadaşlar, buradan sonrasını iki yolla yapabiliriz. Birinci yol, ne yapabiliriz? Sınıf mevcudumuzu bilmiyoruz. Şöyle kutu yapalım sınıf mevcudunun yerine. Sınıf mevcudunun dört bölü dokuzunu hesapladığımızda on iki erkek çıkıyormuş. Bu ne demek? Sınıf mevcudunu dört bölü dokuzla çarpınca on iki çıkıyor. O zaman biz sınıf mevcudunu bulmak için çarpmanın tersi nedir? Bölme. Ne yapacağız? on ikiyi dört bölü dokuza böleceğiz ve neyi bulacağız arkadaşlar? Sınıf mevcudunu. Burada ne yapacağız? on ikiyi aynen yazıyoruz birinci kesri. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. on ikiyi dörde böldüm üç. üç kere dokuz yirmi yedi. Bu nedir? Sınıf mevcudumuz. O zaman arkadaşlar sınıf mevcudu ne olmuş oldu? yirmi yedi olmuş oldu. Bu birinci yol. İkinci yol olarak da arkadaşlar şunu yapabiliriz. Bakın ikinci yol olarak da sınıfın dokuzda dördü erkek mi? Yine bir önceki soruda olduğu gibi kutularla yapalım. Şöyle dokuz parçaya ayıralım sınıfımızı. Bunun dördü erkek. O zaman dört tanesini şöyle yapalım. dokuzda dördü erkek bulmuştuk ve on iki erkekmiş bu dokuzda dördü. Evet, o zaman şu mavi boyadığım dört kutu on iki erkeğe eşitse on ikiyi dörde bölüyorum. Her kutunun üç kişi olduğunu buluyorum arkadaşlar. O zaman her kutu üçer kişi ise bana neyi soruyor? Sınıf mevcudunu soruyor. Görmüş olduğunuz gibi dokuz kutuya ayırmıştık sınıfı ve her kutuda üç kişi olduğuna göre dokuz kere üçten sınıf mevcudu toplam yirmi yedi kişidir diyebiliriz. İster bu yolla yapabilirsiniz, isterseniz de kutular çizerek olayı somutlaştırarak daha kolay çözebilirsiniz. Bir diğer sorumuz, onda üçü su ile dolu olan bir havuza kırk litre daha su eklenince havuzun yarısı dolduğuna göre bu havuzun tamamı kaç litre su alır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yine şemayla yaparsak çok daha kolay anlayabilirsiniz. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, şurası da beş. Bakın beş, şöyle bir de yapınca beş kere iki on. Şu an ilk durumda arkadaşlar onda üçü bir, iki, üç, on parçaya böldüm. üçünü su ile doldurdum.
Bu havuza kırk litre daha su eklenince yarısı doluyormuş. E on kutunun yarısı beş kutu değil mi? E şu an üç kutumuz dolu. Demek ki arkadaşlar iki kutuyu daha dolduracağız. Kaç litre suyla? kırk litre suyla. He, demek ki kırk litre su eklenince bu iki kutu daha dolmuş oluyor. Yani iki kutu kırk litreye eşit. O zaman arkadaşlar kırkı ikiye bölüyoruz. Her bir kutunun yirmi litreye eşit olmuş olduğunu görüyoruz. O zaman bakın buradaki her bir kutu yirmiyi temsil ediyor. Yani yirmi litreyi. Bana neyi soruyor? Bu havuzun tamamı kaç litre su alır? E tamamı on kutuydu. Ne olacak? yirmi ile onu çarpıyoruz arkadaşlar. iki yüz litre su almış olur tamamı. Bir diğer sorumuz yüz yirmi T L'nin üçte ikisinin beşte üçü harcanırsa geriye kaç T L kalır? Bakın nin, nın, sinin, ü, bu neydi? Çarpma işlemiydi arkadaşlar. yüz yirmi liranın üçte ikisinin beşte üçü derken ne yapacağız? yüz yirmi lirayı üçte iki ile ve bunun da beşte üçü dediği için ve beşte üç ile çarpacağız ve kesir kadarını gene bulmuş olacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada yüz yirminin altında yine gizli bir var gibi düşünelim. Sizler daha iyi göresiniz diye. Üsttekilerle alttakiler sadeleşebiliyordu. Şu üçler birbirini götürsün. Ve yüz yirmi ile de beş sadeleşebilir. yüz yirmiyi beşe böldüm yirmi dört. beşi beşe böldüm bir. E ne olmuş oldu? yirmi dört kere iki kırk sekiz olmuş oldu. Demek ki arkadaşlar yüz yirmi liranın üçte ikisinin beşte üçü kırk sekiz liraymış. Bu kadarını harcarsa diyor geriye ne kadarı kalır? O zaman yüz yirmi liradan kırk sekiz lirayı çıkarıyoruz. ondan sekiz çıktı iki, on birden dört çıktı yedi, geriye yetmiş iki lirası kalmış oldu. Ve geldik yine merakla beklediğiniz günün sorusu kısmına. Şekildeki dikdörtgen bahçenin etrafına iki sıra tel çekilecektir. Bu iş için toplam kaç metre tel kullanılmış olur? Evet arkadaşlar, cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.